Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kolay gelsin herkese. Keyifli hafta sonları dileyim. Şimdi önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma için birbirinden farklı birkaç hisse, taramada gözümüze çarpan hisselere teknik analiz noktasında paylaşıma devam ediyoruz. Kanalı takip edenler zaten bunun bilincinde. İlk defa gelenler de hoş geldi diyelim. Biz bu sporu her hafta yapıyoruz diyelim. Arkadaşlar, birinci açıklamamız her zamanki gibi burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamen eğitim tadında paylaşımlar yapmaya çalışıyorum ve böyle olduğuna da inanıyorum. Sizin de böyle olduğuna inanmanızı istiyorum. Finansal herhangi bir şekilde zarara uğramamak için ben dahil hiç kimsenin söylediği, telkin ettiği hisselere yatırım yapmanızı tavsiye etmem. Kendi analizinizi kendiniz yaparak işlem açmanız daha mantıklı ve makul olanı. İkinci kısım arkadaşlar, YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip ederseniz gerçekten çok memnun olurum. Lafı fazla uzatmadan başlayalım. İlk hissemiz Hektaş arkadaşlar. Hatta Twitter'da Hektaşiler diyorlar. Şimdi sevgili dostlar, 4 saatlik zaman diliminde şimdi şunu aldık. Şu kardeşe şöyle bakar isek şuraya temas edecek şekilde şöyle tam temas etsin. Temas etmedi. Evet. Şöyle temas etti. Temas edecek şekilde çizdiğimizde ne görüyoruz? 3 tane temasımız var. Önce onları işaretleyelim. Daha net görün. Bir tane temasımız da burada sevgili dostlar. Şimdi biz hangi mum grafiğini kullanıyor iseniz kullanın. Fark eden bir şey yok. Mumlarda malumunuz üst fitil alt fitil olduğu için tam düşeni kırdı mı kırmadı mı noktasında sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bunun için arkadaşlar çizgi grafiğinde bakmak biraz daha makul oluyor. Şimdi şöyle baktığınız zaman 4 saatlik zaman diliminde evet düşen fiyat trendimizi kırmış mı? Kırmış. Hatta Daha fazla temas noktası istiyoruz biz der isek şu şekilde baktığınız zaman zaten ortak temas noktamız burada iki tane temas var. Burada bir tane temas var. Aynı şekilde baktığınız zaman burada bir temas var. Teyit etmiş olduk diyelim. Şimdi tekrar mum grafiğine geri döneyim. Şekil bu şekilde olsun ve şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar, şuradan şöyle aldığımız zaman şu kardeşi de şöyle yaparsak daha iyi olur. Temas noktalarını işaretlediğimizde karışmaması için bu kadar yeter sanırım. Arkadaşlar şu bölgede bir sıkışma var mı? Evet var. Biz buna havuç şekli diyebilir miyiz? Deriz. Hatta alçalan kama oluşmuş mu? Oluşmuş. Sevgili dostlar, şimdi biz bu kardeşimize baktığınız zaman şuradaki yapıya kırılımı buradan gerçekleştirmiş. Eğer bu herhangi bir hata olmaz ise birinci hedef fiyatımız 33.16, ikinci hedef fiyatımız arkadaşlar ne olması lazım? 51.70 olması gerekli. Tabi herhangi bir sıkıntı olmaz ise. Bu formasyon babında bizi ilgilendiren kısımdı. Sevgili dostlar, sadece formasyona bakmıyorduk. Bu kısım gözünüzün önünde olsun. Burayı bir temizleyelim. Temizledikten sonra indikatörlerle biz bu işlemi bir backtest yapalım. İndikatörlerden ilk açacağımız arkadaşlar üstel hareketli ortalama. Üstel hareketli ortalamaları açtığımda bakın şekildeki gibi benim için sarı üstel hareketli ortalama 21, yani EMA 21, beyaz arkadaşlar üstel hareketli ortalama 9, yani EMA 9. Şimdi burada bizim bakmamız gereken yer ne? Şöyle yaptığımız zaman kitaplarda bize diyor ki kısa olan periyot, burada kısa olan periyodumuz EMA 9, beyaz çizgi. Kısa olan periyot uzun olan periyodu aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki gibi bu bizim için bir al sinyaliydi diyor. Şimdi bakıyoruz, kesişim Tam baktığınız zaman 29 Ocak itibariyle başlamış ve hala devam ediyor. Yani kitaplarda yazan mantıkla burada işleme girmiş olsaydınız, yani 29'unda 30'unda işleme girmiş olsaydınız arkadaşlar, işleme girdiğiniz fiyat neymiş? 17. Şu an güncel fiyat ne? 22.28. Bundan sonra neye bakıyoruz? Arkadaşlar basit hareketli ortalamalara bakıyorduk. Burayı tekrar temizleyelim. Basit hareketli ortalamaya çevirelim indikatörümüzü. Şimdi sevgili dostlarım, basit hareketli ortalamayı açtığım zaman bakın beyaz olan kısa periyot 50 günlük basit hareketli ortalama. Sarı olan ise 200 günlük basit hareketli ortalama. Şimdi biraz önce EMA'da bahsettiğim gibi kısa olan periyot uzun olan periyodu aşağıdan yukarı doğru keser ise bu bizim için arkadaşlar bir al işaretiydi. Şekildeki gibi gördüğünüz, bakın tam kesişim oluşmamış daha ama bu işlem hacmiyle eğer formasyonda ilk anlattığımız alçalan kama formasyonu işlevsel olursa, yani çalışır ise ne olacak? Beyaz olan çizgi kısa olan periyot, sarı olan çizgi uzun olan periyodu aşağıdan yukarı doğru kesecek ve 4 saatlikte ne oluşturacak? Golden Cross. Şimdi bakın bunun testini geçmiş zamanda bakın burada yapabiliriz. 22 Mart 2022'de bir Golden Cross oluşmuş. Fiyat olarak baktığınız zaman neymiş fiyat? 4.88'miş. Nereye kadar gelmiş zirve noktasına? Arkadaşlar şurayı küçülteyim. Nereye kadar gelmiş? 51.50'ye kadar gelmiş. Bu Golden Cross oluşur ise 4 saatlikte. Şimdi formasyonumuza baktık. Düşen fiyat trendinin üstünde olduğunu belirledik. Üstel hareketli ortalamalara baktık. Basit hareketli ortalamalara baktık. Burayla işimiz bitti. Şimdi burayı temizleyelim. Sevgili dostlar, yine 4 saatlik zaman periyodunda olmak şartıyla ne yapalım? Bir de MACD ile RSI'ya bakalım. Önce RSI'yi açalım. Ardından MACD'yi açalım.
Sevgili dostlar, biz RSI'yi 30 ile 70 arasında olmasını isteriz. Hatta 50'den büyük ise bizim için bu ifadenin alım yönlü işlemlerin arttığını düşünürüz. Kitaplarda yazan ifade bu. Şimdi RSI değerimiz tepe noktasını görmüş. Kaçı? 83'ü. Oradan bir kar satışı yemiş. Nereye kadar gelmiş? 77'ye kadar gelmiş. Yani baktığınız zaman aslında şuralarda da test edebilirsiniz. Mesela 76'ya gelmiş. 76'dan tekrar bir satış yemiş. Yani kar satışı yemiş diyebiliriz. Burada da bir kar satışı yeme şansı var mı? Evet, var. Bunu göz önüne alalım. Şimdi sevgili dostlarım, diğer bir olayımız MACD'ydi. MACD'ye bakalım. MACD indikatörü aynı bizim üstel hareketli ortalama veya basit hareketli ortalama mantığı ile çalışıyordu. İki tane çizgiden oluşuyor. Buradaki mavi çizgi arkadaşlar MACD level, kırmızı çizgi MACD sinyal çizgisi. Aşağıdan yukarı doğru level çizgisi sinyal çizgisini keser ise şekildeki gibi 9 Şubat Cuma günü oluşmuş. Keser ise bu bizim için bir al sinyaliydi. Şimdi baktık kesişimi gerçekleştirmiş, al sinyalini vermiş ve hala devam ediyor. Sevgili dostlar, tekrarlıyorum. Benim burada anlattıklarım yanlış görüyor olabilirim. Siz daha iyisini görürsünüz. Kendi analizinizi kendiniz yapmadan sakın ve kesinlikle işleme girmeyin diye bir kez daha söylüyorum. İkinci bir ifade, kanala ilk defa rast geldiyseniz sizden ricam kanala abone olmanız, Twitter'dan takip etmeniz, bol bol yorum yapmanız. Şimdiden abone olduğunuz ve takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selametle.